Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapsak ne etsek diye düşünürken buzdolabını biraz karıştırırken ciğer buldum. O ciğeri ikiye böldüm. Ciğerden şimdi tantuni yapacağım. Ciğer tantuni. Daha önce yapmıştım ama o zaman video falan çekmemiştik. Şimdi bunu tekrar yapacağım. Şimdi şöyle ciğerim burada. Yarısı bu ciğerin. Çünkü bir kişi yiyeceği için bir kişilik yapacağım. Biraz da şöyle bir yağım var. Diğer malzemeler işte salça, domates salçası, toz biber, karabiber, kimyon, tuz, yağ, işte salata içinde domates, soğan, maydanoz. Şimdi şeyi bir temizlemeye başlayayım şöyle ciğeri. Şöyle şu zarını bir almak lazım. Şimdi ciğer için, tantuni için diyorlar ki işte yok biz bulduk, yok o buldu, bu buldu falan. Ya iyi ki bulmuş, kim bulduysa çok da iyi etmiş. Ben bunu temizleyeceğim. Şu üstündeki zarını alacağım. Ondan sonra bunu şöyle zarını, şu zarı şöyle böyle temizleyeceğim. Bu biraz tadını değiştirir, o yüzden zaten yenmez de. Şöyle. Şu şekilde. Sonra bunun da bunlar normalde kasaplar da yapar diye tahmin ediyorum. Ben bunları şöyle bıçakla küçülteceğim. Yani kıyma makinesi tek seferde çekilebilir. Şu şekilde. Şöyle her tarafına bakıyorum var mı dar diye. Şöyle bu şekilde tamam. Ciğerimizi temizledik. Zarından ayırdık. Güzelce ne? Şimdi şöyle önce küçük küçük parçalara bir bölelim. Şu şekilde bunları böyle Küçültelim. Ondan sonra bunları biraz da böyle zırhlar gibi küçülteceğiz. Şu şekilde küçülteceğiz iyicene. Yani kıyma makinesinden geçirmiş gibi. Yağ falan da içinde. Şöyle. Şöyle şöyle yapacağız böyle küçük. Ondan sonra bıçakla tekrar zırhlar gibi. Yani bu bir porsiyon tam bir kişilik. Şöyle. Şimdi bu şekilde böyle incelttik. Sonra şu yağımız vardı. Yağımızı da, yani bunu isterseniz tabii kendi zevkinize göre biraz daha kalın doğrayabilirsiniz. Şöyle. Yağımızdan da içine atacağız. Şöyle tencereye alıyoruz. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ocağımızı yaktık. Suyumuzun içine atıyoruz şimdi bunu. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bu ağzı açık bir şekilde kaynayacak. Bırakacağız bunu. Üstü beyazlaşacak. O beyazları isterseniz kaşıkla, kepçeyle bir şeyle alıp devam edebilirsiniz. Ama ben iki defa kaynatacağım. Bu kaynadığı zaman suyunu değiştireceğim. Tekrar kaynayacak. Ondan sonra kavurma işlemine başlayacağız. Arkadaşlar şimdi böyle bu kaynadı. Yani çok fazla beyazlık olmadı ama gene biraz var. Ben tekrar bunu yağını suyunu süzeceğim. Sonra tekrardan kaynatacağız. Şöyle bir alalım bunu. Şöyle. Şöyle süzüyorum. Buna tekrar su alacağım. Şöyle.
Bunu tekrardan buraya atıyorum. Tekrar kaynatacağız. Şöyle kalanlarını da. Vallahi güzel güzel kokmaya başladı. Birinci periyot diyelim biz buna. Şimdi tekrar bir daha kaynadığında daha da güzel olacak. Evet arkadaşlar, ikinci kez kaynadı. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bunu altını kısalım şöyle. Bunun da suyunu süzeceğim. Şu şekilde şöyle. Şöyle o süzülecek orada. Şimdi şunu altındaki suyunu da dökelim. Her taraf buhar oldu ve mis gibi kokuyor. Bunu böyle suyu kalmayacak şekilde şu şekilde biraz havalandıracağız. Böyle havalanacak. Ondan sonra şimdi böyle yağımız var. Şöyle şu sıcak şunu alalım. Şöyle zeytinyağını, pardon ayçiçek yağını şöyle koyuyoruz. Ondan sonra salçamız vardı. Yaklaşık bir kaşık. Domates salçasıydı. İsterseniz domates biber salçası olarak ikisini de koyabilirsiniz. Tek biber salçası da koyabilirsiniz. Yani tercihiniz neyse, hangisi ise ona göre. Bakın domates salçanın rengi şöyle yağa çıktı böyle bu şekilde. Şimdi bunu iyice bir kavuracağız. Bu şekilde. Bu burada kavrulacak. Ciğerimiz de süzüldü. Soğudu. Ben bu arada yani ufak tefek bir kişilik böyle bir soğan, domates, maydanoz ayarladım. Şöyle tuzumuzu da alalım yanımıza. Şimdi bol salçalı, bol yağlı olacak. Yağ ilave edebilirsiniz. Tereyağı koyabilirsiniz. Zeytinyağından yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ciğerimi getiriyorum.
Ciğeri de atıyorum. Bu şekilde. Bunları böyle birbirleriyle özdeşleştireceğiz, kavuracağız. Evet. Ya şu rengin güzelliğine bakın. Bakın. Videolarımızı izlerken keyif alıyorsanız takip etmeyi hem Instagram'dan hem YouTube'dan videolarımızı izleyip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yazıp destek olabilirsiniz. Yani dediğim gibi ben ilk videolarda demiştim. Yani profesyonel değiliz. Sadece keyif amaçlı. Keyfi yapıyoruz bu işi. Hafta sonu güzel vakit geçirmek için, karnımızı doyurmak için. Şu şekilde. Şöyle birazcık da tuz atacağım. Diğer baharatları şimdi atmayacağım. Onu yerken şöyle. Dediğim gibi kanalıma abone olup yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olursanız biz de devamını çekmeye çalışırız. Evet, bu biraz kendisi kendi halinde bir pişsin bakalım. Bırakalım şöyle. Ciğer tamam. Şimdi tadım zamanı diyelim. Bu pişti. Şöyle şimdi ekmek arası yapacağım ben kendime. Şöyle ekmeğimi ayarlamıştım. Şu şekilde şimdi şöyle sıcak sıcak böyle bu şekilde. Şimdi ciğerin olmazsa olmazı kimyon. Böyle kimyon da atıyorum. Tuzumuz vardı. Diğer baharatlardan yakın toz biber, kırmızı biber atmayacağım. Şöyle soğan. Şu şekilde. Bir iki domates. Şöyle maydanoz.
İşte bu şekilde şöyle ciğer tantunim hazır. Ben şimdi bunu tadacağım. Siz de videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. 3 Öğün Bir Yemek kanalına hepinizi bekliyorum. Herkesin eline yüreğine sağlık. Herkese afiyet olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.